Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle futbol simülatörü oynayacağız. Hemen başlayalım. Hadi hadi. Evet, bakalım. Aa, bitti para. Neyse. Paralar paralar. Hadi bakalım şimdi para biraz toplayalım. Önce gol atacağız. Güzel gol. Biraz da şuradan atalım. Yani şu söyleyeyim bakalım burada iki kat veriyor. Oo, iki katı veriyor burada gol atmamıza. Gol atmamıza iki kat veriyor. Oo, güzel. Bir kat biraz daha yükseltelim. Evet. Ya da yükselttik. Güzel. Yükselttik. Burada kaç para istiyormuş? 500. Birisi bu paraları alıp size top alacağım. Basketbol topu. O zaman para toplayacağım. Ya 5 lira biraz da top alalım. Hadi. Efendim. Evet. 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 Arkadaşlar. Evet. Biraz da şu buradan alalım. Tabii biliyorsunuz. Oo, direğe de direğe. Ya kapıcının direğisini verelim. Neyse. Şimdi birazcık da top alalım. Bakalım 500 paraya hemen alalım. 500 al gitti. Paralar gitti, paralar gitti. Tenis topu. Çok iyi bence. Neyse. Arkadaşlar bunun part 2'sinin yani bölüm 2'sinin gelmesini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Biraz yükseltelim kendimizi. Biraz ayak çalışalım. Ayak yükseltelim. Ve ayağımız çok iyi. Ayağımız çok iyi olsun ve gol atalım. Çok güzel. Tenis topu. Gol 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 attık. Evet. 155 gücümüz var. Hayır ya, berbat attım ya. Berbat attım. Bir dakika. Gol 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 gol. Buradan atacağım. Buradan atabilir miyim? Bakalım. Oo, direğe geldi. Direğe. Direğe geldi. Direğe. Kapısının direğine geldi. Kapıya geldi. Kapıya. Hadi gol olsun. Güzel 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 güzel.
Evet. Ne 4K? Evet, 4K oldu. Evet. Bu da kankam var. Kankam ne haber? Evet. Kankam biraz karakteri değişmiş olabilir yani. Kanka ne yaptın? Karakterini ne olmuş sen ya? Ya kanka sen komedisin ya kanka. Çok güzel komedisin. Valla. Şöyle çöl mü açsam yoksa burada mı kalsın? Burada kalayım. Burası çok fazla. Hadi bakalım. Ya benim hala gücümü çoğaltmam lazım. Çoğaltmam lazım. Belki çok güçlü oluyor. Şu mor yerden atacağım. Deneme yapacağım. Bakalım atabilecek miyim? Evet. Bu arada arkadaşlar uzun bir aradan sonra video çekiyorum yani. Hiç video çekmedim yani. Bunlar arkadaşlar sizler için. Abi biliyorsunuz ki arkadaşlar beni çok özlemişsiniz. Biliyorum. Yani beni çok özlemişsiniz. Ben sizi çok özledim. O yüzden arkadaşlar bu da uzun bir aradan sonra ilk videom yani. Bu arada arkadaşlar biliyorsunuz kanalımın profili değişilmedi. Ben de bir değişim dedim. Güzel bir kartal profili koydum. Kartal profili. Nasıl olmuş? Beğendiyseniz yoruma yazın. Evet. Gönderilerime bakabilirsiniz. Atabilir miyim? At bakalım. Gol. Ya şuradan açacağım. Hiç yani tamam. Uy. Gol. Güzel güzel güzel. Burada kankam var. Kankam hala şey yapmamış. Geçmemiş yani. Hala bizim kafamız hala burada mıyız yok. Bizim değiliz kardeşim. Biz proyuz pro. Proyuz. Proyuz biz pro. Biraz daha atalım. Biraz daha atalım. Biraz daha atalım. At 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 at. Bu arada arkadaşlar şimdi biz 70 abone olduk ya. Şimdi amacımız 80 abone olmak. 80 abone yapın ya lütfen. Bakın sizlere özel bir video tasarlayacağım. Bir video. Ne videosu onda gizlince söyleyeceğim yani. Gizlince. Şimdi 4K'ya açalım. Biraz da yükselmek yani. Böyle bastı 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 bastı. Evet, hepsini bastırdık. Bu arada bombayla oraya gideceğim. Park. Uy, uçtum lan. Uçtum uçtum. Çok güzel uçtum ya. Buradan atacağım. %100. Uy, gol. Alkışlar geldi. Teşekkürler. Sağ olun sağ olun. Evet. Uy, gol. Gol gol gol. Burada gol oldu yani. Evet, %100 oldu. Atıyorum. Gol. Alkışlarla seyir ediyorlar arkadaşlar. Bırakabilir miyim? Güzel. Güzel attım. Oo, çok güç aldım. Burada attım.
Evet. Hadi atalım. Gol. Kankam topu değiştirmiş. Evet, buradan biraz top alalım. Evet. 1.5 kaldı. Açalım bakalım. Ne çıkıyor? Kum topu ortak. Bence güzel bir topu benziyor. Bakalım. Ha çok, ha bu çok bu. Bunun çok yükselmesi var. Birazcık yükseldim gücünü. Topun gücünü biraz yükseldim. Evet arkadaşlar, evet, devam ediyoruz. Evet, gol atmalarla devam ediyoruz. Gol. Güzel gol. Kankam da burada hala. Kanka ne haber sen de? Çok seviyorum yani arkadaşlar, size eğer bir kankanız varsa, kankanızı çok seviyorsunuz. Kankalarınızı seviyorsunuz arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşınız varsa lütfen yoruma yazın. Aa, benim arkadaşım var. Arkadaşımı çok seviyorum yazabilirsiniz. Bu da benim kankam yani. Benim kankam. Seni çok seviyorum. Bakın ne yazalım. Mustafa güzel bir oyun. Video mu kanka? Video mu? Video mu kanka? Evet video. Evet video. Video mu kanka? Evet. Kanka ne çekeceğim ya? Bildiğin video işte. Ben neyim de? Ben büyük ünlü YouTuber'ım. T. Hayır da. Yok. Bitmedi. Hala bitmedi. Evet. Bir dakikanın. Evet, 2 dakikanın video bitireceğiz artık. Oy. Galiba kankam sıkılmaya başladı. Neyse. Bunu vallahi video bitireceğim. Biraz da son tur oynayalım. Neyse. Neyse. Biraz şurada gol atalım. Çok güzel. Gol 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 attık, gol attık, gol attık, gol attık. Benim güzel bir goldü ya. Buradan da atalım biraz. Gol. Kendimi yükseldim. Yükselt yükselt. Kendimi yükselttim. Eğer siz arkadaşlar kankamı seviyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ama onun da kanalının adı var. Adı da Lale Mehdizade. Onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Açıklama üstüne linki koyacağım ve o linki tıklayarak izleyebilirsiniz kankamın kanalına. Gol. Biraz atalım. Gol. Oo, güzel güzel. Evet, 40K'ya 40 bin paraya çevireceğiz. Kankam var. Evet arkadaşlar. 9 9:40 dakika olsun ve sonra video bitireceğiz. Evet, kankamı da buraya çağıracağım.
9:40 dakika olsun. Burada videoyu bitireceğiz. Gol. Buradan da gol. Buradan da biraz gol. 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 Biraz daha gol atalım. Güzel. Kankama yazayım ki. 09. Evet. Ne kankamı çağırın. Kanka nerede? Kanka neredesin sen? Evet, video bitiyor yazayım. Video bitiyor. Video bitiyor. Gel yazayım. Video bitiyor, gel. Gel. Gel yazayım. Dur. Dur. He, durdum, ne oldu kanka? Söyle bakalım. Ne oldu ya? Tamam. Durdu şimdi, dakika gidiyor, dakika. Evet, söyle kankacığım, ne diyorsun? Durdum. Durdum şimdi, ne diyorsun? İzlediğiniz için teşekkürler. Evet, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Hoşça kalın. Like ve abone. Evet, WhatsApp'tan yazışıyoruz işte. WhatsApp'tan yazışıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sağdan soldan videolarımızı baktılar mı? Bakıyorlar. Yorlar. Evet arkadaşlar, sağdan soldan çıkan videolarımızı izlemeyi unutmayın. Ayrıca diyorum, kankamın da kanalına abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay. Evet. Bay bay arkadaşlar.